Aşağıdaki görsellerde gökyüzüne ve yeryüzüne yakın yerlerde su buharının yoğuşmasıyla oluşan hava olaylarından bazıları verilmiştir. Buna göre verilen hava olayları gökyüzüne ve yeryüzüne yakın yerde oluşma durumuna göre gruplandırıldığında açıkta kalan hava olayının tanımı aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? A. Su buharının daha soğuk nesneler üzerine yoğunlaşması sonucu oluşan su damlacıklardır. Biz buna çiğ adını vermekteyiz. Çiğ ise nerede meydana gelmekte? E, yeryüzüne yakın yerde meydana gelmekte. Yeryüzü şekline yazmış olalım. B. Atmosferdeki su buharının yoğunlaşıp su damlacıkları şeklinde yeryüzüne inmesi. Biz buna yağmur adını vermekteyiz. Yağmursa gökyüzüne yakın yerde meydana gelir. C. Su buharının buz kristallerine dönüşüp yeryüzüne çok soğuk yüzeylerde birikmesiyle oluşur. Biz buna kırağı adını vermekteyiz. Kırağı ise yeryüzüne yakın yerde meydana gelir. Ve D. Havadaki su buharının yoğunlaşmasıyla çok küçük su damlacıkları ve buz kristalleri şeklinde havada asılı kalmasıyla oluşur. Biz buna da sis adını vermekteyiz. Bu da nedir o zaman? Yeryüzüne yakındır diyebiliriz. Şimdi dikkat ederseniz üç tane yeryüzü var, bir tane gökyüzü var. Demek ki bize yağmuru sormuş. Yağmur nerede verilmişti? B seçeneğimize. Demek ki cevap B seçeneği. Aşağıdan Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün altı Ağustos iki bin yirmi dört tarihi için verdiği açıklama yer almaktadır. Buna göre verilen açıklama incelendiğinde ifadelerden hangilerine ulaşılamaz? bir. Farklı bölgelerde aynı anda aynı hava olayları yaşanabilir. Yapılan değerlendirmelere göre ülkemizin kuzey ve iç kesimleriyle Doğu Akdeniz parçalı bulutlu, öğleden sonra Orta ve Doğu Akdeniz Toroslar kesimleri, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon, Rize ve Artvin'in iç kesimleriyle Kars ve Ardahan çevrelerin kısa süre ve yerel sağanak, bazı bölgelerin gök gürültülü sağanak yağışlı, diğer yerlerin az bulutlu ve açık geçeceği tahmin ediliyor demiş. Demek ki farklı bölgelerde aynı anda aynı hava olayları yaşanabilmekte. Demek ki bu doğru. iki. Belirtilen sağanak yağışlar günlük hayatı olumsuz etkiler demiş. Bu bir tahmindir. Etkileyip etkilemeyeceği ile alakalı bilgi verilmemiştir. Etkilemeyebilir. E, demek ki o zaman bu olmadı. üç. Hava olaylarına kısa sürede değişkenlik olabilir mi? Elbette ki olabilir. E mesela işte bir e, hava açıkken birden bulutlanabilir, yağ, yağış başlayabilir gibi yorum yapabiliriz. Demek ki yalnız ikiye ulaşılamaz. Cevap da B seçeneği olur. Atmosferi oluşturan gazların ağırlığından dolayı yeryüzüne uyguladığı basınca hava basıncı adı verilir. Isınmaya bağlı olarak meydana gelen sıcaklık değişimindeki taneciklerin hareketi şekildeki alçak ve yüksek basınç alanlarının oluşumuna neden olur.
Bu basınç alanları X ve Y bölgesi olarak isimlendirilmiştir. Buna göre verilen bölgelerle ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur? A. Y bölgesinde hava yükselirken e, yüzeye uygulanan e, basınç azalır demiş. Y bölgesinde yükselen havayı görmektesiniz. Demek ki o zaman burası sıcak olacaktır. Çünkü biliyorsunuz ısınan hava yükselecektir. Sıcak havalarda alçak basınç alanı hakim olacaktır. Çünkü tanecikler e, ısındığından dolayı, sıcaklığı arttığından dolayı birbirinden uzaklaşacaklardır. Yani yoğunluk azalacaktır, basınç da azalacaktır. Demek ki bu doğru oldu. B. Rüzgar Y bölgesinden X bölgesine doğru oluşur demiş. X bölgesinde ise alçalan hava hareketini görmektesiniz. Demek ki burası soğuk hava var. Yoğunluk fazla olduğundan dolayı hava alçalmakta. Burada o zaman yüksek basınç alanı vardır. Rüzgar da X bölgesinden Y bölgesine doğru olacaktır. Yani yüksek basınçtan alçak basınca doğru olacaktır. Tersini vermiş olmadı. C. X bölgesinde hava sıcaklığı Y bölgesine göre fazladır demiş. Soğuk demiştik ya, daha düşük olacaktır. Olmadı. D. X bölgesinde yağış görülme ihtimali Y bölgesine göre fazladır demek. Bu da yanlış oldu çünkü sıcak havalarda buharlaşma fazla olacaktır. Bulut oluşumu, yağış görülme ihtimali daha fazla olacaktır. Fakat soğuk havalarda, yani yüksek basınçta buharlaşma az olduğundan dolayı yağış görülme ihtimali az olacaktır. Yanlış. Cevap A seçeneği. Bir öğrenci telefonla arkadaşıyla konuşurken Ocak ayında yaz okuluna gitmek için hazırlık yaptığını söyler. Arkadaşı ise Ocak ayında kayak yapmak için Kanada'nın Alberta bölgesine gideceğini belirtmiştir. Buna göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır? A. Öğrenci güney yarımkürede yaşamaktadır. E şimdi kuzey yarımkürede e, kış varsa güney yarımkürede yaz olacaktır. E, yani farklı yarımkürelerde farklı mevsimler yaşanmaktadır. Şimdi yaz tatiline gidiyorsa diğer arkadaşı da e, Kanada kuzey yarımkürede biliyorsunuz ya, kış varsa demek ki e, bu öğrenci güney yarımkürede yaşıyor. Çünkü yaz mevsimini yaşamakta. Bu doğru. B. Kanada yengeç dönencesinin yer aldığı yarımkürededir. Yani kuzey yarımkürededir. Doğru. C. Öğrenci ve arkadaşı Ocak ayında farklı yarımkürelerde bulunacaktır. Zaten öyle bahsedilmişti. D. Öğrencinin gittiği yaz okulunun e, olduğu ülkede gündüz süresi giderek uzayacaktır. İfademiz yanlış. Çünkü yaz başlangıcından sonra gündüz süresi kısalacaktır. Ta ki kış başlayıncaya kadar kısalacak. Kıştan, kış başladığı andan sonra gündüz süresi uzayacaktır. Cevap da D seçeneğidir. Aşağıda bezelyelerde gövde uzunluğuyla ilgili çaprazlamalar yapılmıştır. Buna göre verilen çaprazlamalar sonucunda hangilerine kısa boylu bezelyeler oluşabilir?
Uzun boylu baskınmış, kısa boylu çekinikmiş, kısa boy küçük s küçük s gösterilmiş. Yani kısa boylu bezelye oluşabilmesi için bitkinin genotipi olaraktan küçük s küçük s saf döl çekinik olması gerekmekte. Mesela bakalım şimdi birinci çaprazlamaya. Burada ne var? İşte saf baskında melez baskın çaprazlaması var. Peki neler meydana gelebilir burada? Ya saf baskın ya da melez baskın tamamı uzun olur. Demek ki burada olmadı. Peki ikinci çaprazlamaya baktığımız zamansa burada e, melez baskınlığa saf döl çekinik çaprazlaması neler meydana gelebilir? Ya uzun boylu ya da kısa boylu bireyler meydana gelebilir. Demek ki bu oldu. E, üçüncü çaprazlamaya baktığımız zamansa burada e, ne var? İşte saf baskınla e, saf çekinik çaprazlaması. Peki burada ne meydana gelir? Onu da gösterelim isterseniz. E, bireylerimiz sadece melez olur, tamamı uzun olur. Olmaz. Bir de dördüncü çaprazlamaya bakalım. İki tane melez çaprazlaması. E, buna da bakalım isterseniz e, karar verelim. Ya bireyimiz e, saf baskın uzun boylu, ya melez baskın uzun boylu, ya melez baskın uzun boylu ya da saf döl çekinik kısa e, olabilir. Demek ki burada da meydana gelebilir. iki ile dörtte e, kısa boylu bireyler meydana gelebilir. O, e, o zaman cevap da iki ve dört olan C seçeneğidir. K ve L bölgelerine yirmi bir Haziran tarihinde düz zeminlere güneş ışınlarının düşme açıları bir gün boyunca ölçülerek şekildeki grafikler çizilmiştir. Buna göre verilen grafikler incelendiğinde K ve L bölgeleri için aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur? A. K bölgesi yıl içinde en uzun gündüzü yaşamaktadır. K bölgesinde dikkat ederseniz yirmi bir Haziran'da ışınlar ilk açıyla, küçük açılarla gelmekte. Dolayısıyla K bölgesinde kış başlangıcı olacaktır bu tarihte. Ve nerededir K bölgesi? Güney yarımkürededir. Peki L bölgesine bakalım. Işın dik açıyla gelmekte. O zaman e, yengeç dönencesindeki bir e, bölgeymiş burası. E, o zaman burada yaz başlangıcı olacaktır ve yengeç dönencesi kuzey yarımkürededir diyebiliriz. Yaz başlangıcında en uzun gündüz, kış başlangıcında en uzun gece yaşanacaktır. Bu olmadı. B. K ve L bölgeleri aynı yarımkürede yer almaktadır. Farklı yazdık ya, olmadı. C. L bölgesi ekvator çizgisi üzerine yer almaktadır. Ekvatora yirmi bir Haziran ışınlar dik açıyla düşmez. Ne zaman düşer? yirmi bir Mart'ta yirmi üç Eylül'de dik açıyla düşer. yirmi bir Haziran'a dik düştüğü yer neresi? E, kuzey yarımküre ve yengeç dönencesi. Demek ki olmadı. D. L bölgesine bu tarihte yaz mevsimi yaşanmaya başlar. Zaten öyle yazdık. Bu doğru oldu. Cevap D seçeneği.
Bir öğrencinin bezelyelerde karakter çaprazlamaları ile ilgili verdiği bilgiler şu şekildedir. Öğrenci bu bilgilerin doğruluğunu test etmek için aşağıdaki bezelye çeşitlerini hazırlıyor. Buna göre öğrencinin hazırladığı bezelyelerin çaprazlanması sonucu oluşan bireylerin aşağıdakilerden hangisi gibi olması bu bilgilerden birini destekleyebilir. Bezelyelerde sarı tohum rengi uzun boylu olma baskınmış. Biz baskınları büyük hale göstermiş olalım. E, peki birinci bilgiye bakalım. Saf döl baskın bezelye ile melez döl baskın bezelye e, çaprazlandığında saf döl çekinik bezelye oluşma ihtimali yüzde sıfırdır demiş. Saf döl baskın şu şekilde olacaktır. Çaprazladı kimine? E, melez döl, e, o da bu şekilde olacaktır. E, e, bu şekilde bu çaprazlama yaptığımız zaman ne demiş? İşte saf döl çekinik meydana gelmez. Ki çaprazlama zaten yaptığımız zaman saf döl çekinik dediğimiz zaman küçük a küçük a olacak ya, zaten meydana gelmez. Peki ikinci bilgimizde melez döl iki bezelye çaprazlandığında oluşabilecek bireylerin fenotip çeşidi ikidir demiş. İki tane melez birey çaprazlanacakmış. İkinci e, bilgisinde de. E, peki o zaman bakalım şimdi e, A seçeneğimize. Yeşil yeşil çaprazlaması ikinci bilgiyi destekler demiş. Ki e, burada ne vardı? İki melez döl çaprazlanacaktı. E, burada e, sarı baskın, yeşil çekiniktir. E, bunların genotipleri e, saf döl çekinik olacağından dolayı e, bunlar yok zaten e, bilgiler arasında. Daha doğrusu ikinci bilgi de yok. Demek ki bu olmadı. Peki B'ye bakalım. Yeşille sarı çaprazlanacakmış. Birinci bilgiyi destekler. Birinci bilgide e, saf baskınla melez baskın çaprazlaması olacaktı. Fakat yeşil saf döl çekiniktir. E, dolayısıyla bunlardan birisi olmadığından dolayı demek ki B'de zaten olmadı. Peki C'ye bakalım. Uzunla uzun çaprazlanacakmış. İkinci bilgiyi destekler. Uzun e, baskındı biliyorsunuz. Baskınsa melez olabilir. İşte bu melez, bu da melez çaprazlaması olabilir. İkinci bilgiyi desteklemektedir. Olur. Bir de D'ye bakalım mı? Uzunla kısa çaprazlanacakmış. Kısa zaten çekinikti ya, saf döl çekinik. Bu ihtimallerde saf döl çekinik yok ya. Demek ki bu da olmadı. E, cevap o zaman C seçeneği oldu. Canlıların kalıtsal özelliklerini taşıdığı yapılardan biri aşağıdaki şekilde üçgen sembolüyle gösterilmiştir. Üçgen sembolünün temsil ettiği yapıyla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Burada D N A'yı görüyorsunuz ya. İşte D N A'nın bir parçasını görüyorsunuz. Bu parçası D N A'nın görev birimi olan gendir diyebiliriz. Demek ki buradaki üçgen geni göstermekte. Peki genle alakalı A seçeneği. Deoksiribonükleik asit olarak adlandırılır. Yani gen, gen olarak adlandırılır. E, bu D N A'nın e, açılmış halidir. Yani bu D N A değildir. D N A'nın görev bölümüdür. Demek ki bu yanlış oldu. B. Kısalıp kalınlaşarak kromozomları oluşturur. Bunu D N A oluşturacaktır. Fakat bu gen olduğundan dolayı bu da olmadı. C. Yapısında şeker, organik baz ve fosfat bulunur. Bu yapı ise nukleotit olduğunu zaten biliyorsunuz. Nukleotit ise D N A'nın e, yapı taşıdır, yapı birimidir. Mesela burada bir nukleotit gösterelim size. Mesela şu sarı yapı nukleotit olabilir. E, demek ki bu da olmadı. D. Kalıtsal özelliklerin şifrelendiği bölgelerdir. Gen zaten bu şekildedir. Yani karakterleri ortaya çıkartır. E, demek ki cevap D seçeneğidir. Fen bilimleri öğretmeni kalıtım konusundaki bazı kavramların açıklamalarını aşağıda vermiştir. Bu açıklamalara uygun kavramlarla öğrencilerin şema oluşturmasını istemiştir. Buna göre şemanın merkezine kalıtım yazarak hazırlanan aşağıdaki çalışmalardan hangisi doğrudur? Ee, burada kalıtım, baskın alel, e, melez, döl e, filan bahsedilmiş. Canlıların gen yapılarına bağlı olarak ortaya çıkan dış görünüşlerdir. Biz buna fenotip adını vermekteyiz. E, peki fenotip nerede var derseniz de e, A'da var. Başka var mı? B'de var. E, başka C'de var e, diyoruz. E, fenotipte etkisini her zaman gösteren aleldir. Biz buna baskın alel adını vermekteyiz. O zaman baskın alel bulmamız gerekmekte. A'da var. E, başka nerede var? C'de var diyoruz. E, saf döl mor çiçek e, alellerin harfini kullanarak e, gösterimdir. Bezelyelerde beyaz çiçek rengi aleli çekiniktir. Demek ki büyük harfle gösterilmesi gerekmekte. Mesela büyük A büyük A olabilir. Bu A'da var. Fakat C'de melez gösterilmiş. Demek ki C'de olmadı. Ve son ifadeye geldik. E, bir büyük bir küçük harfle gösterilen döldür. Biz buna ne diyoruz? Melez döl diyoruz. E, melez dölde var mı burada? Bakalım şimdi A'da var. He, demek ki cevap A seçeneği. Aşağıda bir D N A molekülünün kendini eşlemesi sonucu oluşan yeni D N A molekülleri verilmiştir. D N A moleküllerine K ve L zincirleri yeni oluşmuştur. Zincirlerde bazı bölümler sembollerle gösterilmiştir. Buna göre verilen eşlenme ile ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur? A. Daire sembolüyle gösterilen timin nukleotididir demiş. Burada birinci zinciri görmektesiniz. Zaten nukleotit dizilişi verilmiş ya. Şöyle bir yazalım ama e, burada sitozin var. E, sonra adenin var. Sonra timin var. Timin karşısına adenin gelir. Zaten e, bu şekilde olduğunu görüyorsunuz. Yani buradaki daire adenindir, timin değildir. Yanlış oldu. B. K zinciri ile L zincirindeki nukleotit dizilişi aynıdır demiş. K zinciri e, birin karşısına gelen ikinci zincir olacaktır. L zinciri ikinin karşısına gelen birinci zincir olacaktır. E, bir ile ikiye dikkat ederseniz farklı dizilime sahip. Aynı değil ki. Demek ki bu da olmadı. E, C. E, üçgen sembolüyle gösterilen e, guanin nukleotididir demiş. E, şimdi buradan bakalım yine ikinci zincire e, baktığımız zaman burada ne var? İşte guanin var, e, timin var, adenin var, adenin var. E, sonra guanin var. Guanin karşısına ne gelecek? Sitozin gelecektir. E, ne demiş burada? Guanin demiş ama sitozin olacak ki. Demek ki bu da yanlış. D. K zincirinde adenin nukleotidi sayısı sitozin nukleotidi sayısından fazladır.
Şimdi K zinciri ikinci zincir ya. E, buradaki neye sayalım şimdi? Adeninleri sayalım. Kaç tane adenin var? bir, iki tane adenin var. Hemen iki diye yazmış olduk buraya. Peki sitozinlere baktığımız zaman ise kaç tane var? Bir tane sitozin var. E, dikkat edecek olursanız. O zaman sayısı birdir. O zaman bu ifade ne oldu? Doğru oldu. Cevap da D seçeneği oldu. Bezelyelerden mor çiçek rengi aleli beyaz çiçek rengi aleline baskındır. Büyük M harfi baskın aleli temsil etmektedir. Bezelyelerde yapılan çaprazlama ile ilgili hazırlanan etkinlik aşağıda verilmiştir. Etkinlikte başlangıç noktasından itibaren sorulara cevap verilerek hareket edilecek ve çıkışa ulaşılacaktır. Buna göre etkinlik hatasız tamamlandığında numaralanmış çıkışlardan hangisine ulaşılır? E, başlangıçta başladık. Melez döller çaprazlandığında mor çiçekli bezelye oluşma ihtimali yüzde kaçtır demiş. E, bu çaprazlama yapalım mı? E, iki tane melez çaprazlaması yapacağız. Peki neler meydana gelebilir? Ya bireyimiz saf baskın mor olur. Ya bireyimiz melez baskın mor olur. E, ya bireyimiz melez baskın mor olur. Ya da bireyimiz saf döl çekinik e, ne olur o zaman? E, beyaz olur. üç tane mor var. Bir tane beyaz var. Yani dolayısıyla yüzde yetmiş beş olacaktır. Küçük m küçük m yani saf döl çekinik genotipe sahip bezelye hangi çaprazlamada oluşmaz demiş. Şimdi bakalım bu çaprazlamada acaba küçük m küçük m oluşabilir mi? Oluşabilir çünkü melezle saf döl çekinik çaprazlaması burada oluşuyor. E burada oluşmayan, oluşmayanı sormuştu. E, saf baskınla saf çekinik çaprazlamasında iki tane küçük m yan yana gelemez. Yani saf döl çekinik olmaz. Demek ki buraya gelmiş olduk. Peki diğer bilgiye geldik. Saf döl mor çiçekli bezelye ile e, melez döl mor çiçekli bezelye çaprazlandığında beyaz çiçek e, e, oluşma ihtimali yüzde kaçtır demiş. Bu çaprazlamaya bakalım mı? İşte saf dölle kimi çaprazlayacağız? Melez dölü çaprazlayacağız. İki ihtimal vardır burada. Ya birey saf döl baskın mor olacaktır ya da e, melez baskın mor olacaktır. Yani yüzde sıfırdır. Demek ki çıkacağımız çıkışta üçüncü çıkıştır. Cevap da o zaman C seçeneğidir. Cuma günü toplantı için şehir dışına seyahat edecek bir araştırmacı cumartesi ve pazar günlerini değerlendirmek istiyor ve bunun için gideceği yerin hava durumuna bakıyor. Cuma gününden pazar gününe kadar hava durumu şu şekildedir. Buna göre yorumlardan hangileri doğrudur? Bir hafta sonu farklı hava olaylarının yaşanması beklenmektedir. Cumartesi güneşli, pazar yağışlı beklenmekteymiş. Demek ki bu doğru. iki. Hava durumu bilgilerini meteorologlar belirlemektedir.
Zaten meteorolog biliyorsunuz hava durumu bilimci olacaktır. E, bu şekilde tahminlerde bulunmaktalar, e, araştırmalar yaparaktan demek ki bu da doğru. üç. Atmosferdeki su buharının yo- yoğunlaşmasıyla oluşan hava olayı pazar günü görülebilir. Yani yağmur görülebilir pazar günü, zaten o şekilde e, yazmış. Demek ki bu da doğru. üç yorum da doğru. Cevap D seçeneği. Aşağıda dünyanın güneş etrafındaki dolanma hareketi sırasında bulunduğu konumlardan iki tanesi verilmiştir. K bölgesi yengeç dönencesi üzerindedir. Buna göre verilen konumlarda K bölgesinde öğlen saatlerine aydınlanma alanı aşağıdaki grafiklerin hangisinde doğru gösterilmiştir? Birinci konumdaki tarih yirmi bir Haziran olduğunu görmektesiniz. yirmi bir Haziran tarihinde ışınlar yengeç dönencesine öğle vakti dik açıyla düşecektir. Dar alan aydınlatılacaktır. Aydınlanma, aydınlanma alanı küçük olacaktır. O zaman e, A seçeneğimiz de var. E, B'de yok çünkü fazla göstermiş. E, C'de var. D'de olmadığını görüyorsunuz. Peki ikinci konuma bakalım. Tarih yirmi bir Aralık olduğunu görüyorsunuz. yirmi bir Aralık tarihinde ise ışınlar ilk açıyla geleceğinden dolayı daha geniş alan aydınlatılacaktır. O zaman A seçeneğimiz de var. E, o, o zaman C'de olmadı. Cevap A seçeneği diyebiliriz. Bir canlıya ait karakterin fenotipini anlatmak isteyen bir öğrenci aşağıdaki çaprazlamayı yapmıştır. Çaprazlama incelendiğinde ifadelerinden hangileri yanlıştır? bir. Çaprazlanan bezelyelerin fenotipi aynıdır. Fenotip dış görünüş anlamına gelecektir. E buna baktığımız zaman çekinik özellik gösterecektir diyebiliriz. Buna baktığımız zaman ise baskın özellik gösterir. E, dolayısıyla yani fenotipleri e, dış e, görünüşleri farklıdır. E, aynıdır demek yanlıştır. iki. İki farklı fenotipte yavru oluşmuştur. İki tanesi melezmiş. Bunlar baskın özellik gösterecektir. İki tanesi çekinikmiş. Çekinik özellik gösterecektir. Saf çekinik ya. Demek ki iki farklı fenotipte yavru meydana gelmiş. Bu doğru. üç. Oluşan yavruların yarısı saf döl çekiniktir. E, saf döl çekini zaten görmektesiniz. İki tane. Dördün ikisi. E, demek ki o zaman bu da doğru. O zaman yanlış olan yalnız bir, cevap da A seçeneği. Aşağıdaki etkinlikte D N A ile ilgili ifadeler verilmiştir. İfadeler doğruysa D, yanlışsa Y yazılacaktır. Buna göre etkinliğin doğru tamamlanmış hali aşağıdakilerden hangisine verilmiştir? D N A'nın kendini eşlemesi sonucunda genetik yapısı aynı olan iki yeni D N A oluşur. Bu şekilde zaten kendisini kopyalamış olacaktır D N A. İfademiz doğru. D N A kendini eşlerken en çok kullanılan organik bazlar adenin ve timindir. Adenin timin karşılıklı olarak bağlanacağından dolayı bunların sayıları eşit olacaktır. E, diğerlerinden guanin sitozinden fazla mıdır az mıdır bu D N A'ya göre değişecektir. Demek ki bu yanlış oldu.
D N A çift zincirli ve sarmal yapıdadır. İfademizin doğru olduğunu bilmektesiniz. D N A'nın yapı birimi gendir demiş. Gen D N A'nın görev birimidir. Karakterleri ortaya çıkartacaktır. Yapı birimi ise nukleotittir. Demek ki bu da yanlış. Yani doğru yanlış doğru yanlış şekilde işaretlenmesi gerekmekte. Cevap da o zaman B seçeneği. İklimi meydana getiren meteorolojik faktörleri analiz eden ve iklimin etkilerini açıklamaya çalışan bilim dalına klimatoloji denir. İklim bilimiyle uğraşan bilim insanı ise klimatologtur. Buna göre bilgilerden hangileri klimatoloğun görevlerinden değildir? bir. Yeryüzüne görülen iklimlerin tanımını yapar ve inceler. Klimatoloğun görevi. iki. Günlük hava olaylarının nasıl olduğunu araştırır. Bunu araştıran meteorologtur, klimatolog değildir. Meteorolog hava olayları bilimcidir. Demek ki bu görevi değil. üç. Sis ve çiğ gibi olayları araştırır. Bir yağış şekilleridir bunlar da biliyorsunuz. E, meteoroloji bilimi ilgilenir. Meteorolog e, bu araştırma yapar. Demek ki olmadı. Yani görevi değil. dört. Dünya genelindeki hava ve iklim sistemlerini anlamak ve gelecekteki değişikliklere dair tahminler yapansa yine e, iklim bilimcidir. Yani klimatologtur diyebiliriz. Görevi olmadığı olanlar iki ve üçtür. Cevap da B seçeneğidir. Aşağıdan dünyanın güneş etrafındaki dolanma hareketi sırasında bulunduğu konumlardan bazıları numaralı olarak verilmiştir. Dünya bir numaralı konumdan iki numaralı konuma ulaşıncaya kadar güney yarımkürede gerçekleşecek durumlarla ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur? Ki ilk konumdaki tarih yirmi bir Haziran olduğunu görmektesiniz. yirmi bir Haziran'dan başlamış hareket ve ikinci konumdaki tarih ise yirmi bir Aralık'tır diyebiliriz. Ee, bu aralıkta da ne var o zaman? yirmi üç Eylül tarihini görmektesiniz. Peki bakalım şimdi bu hareket sırasında acaba neler meydana gelecek ya da gelmeyecek? A. Yaz ve sonbahar mevsimleri yaşanır demiş. Şu anda Güney Yarımküre'de yirmi bir Haziran'da kış başlangıcı olacaktır. Kıştan sonra gelen mevsim ise ilkbahar olacaktır. Dolayısıyla burada yaz olmayacak, sonbaharda olmayacaktır. Bu yanlış. B. Gündüzler e, kısalmaya, geceler uzamaya başlar demiş. E, yirmi bir Haziran'da Güney Yarımküre'de en uzun gece vardır. Bu tarihten sonra gündüzler uzayacaktır yirmi bir Aralık'a kadar. Bu da olmadı. E, C. Gece gündüz eşitliği yaşanmaz. yirmi üç Eylül'de yaşanacaktır. Bu da olmadı. D. Güneş ışınları birim yüzeyde daha çok ısı enerjisi oluşturur. Gittikçe enerji artacaktır. Bu doğru oldu. Cevap D seçeneği. Rüzgar türbininin amacı temelde rüzgarın itme gücüyle elde edilen mekanik enerji üreteçlere yönlendirip elektrik enerjisine çevirmektir.
Aşağıdaki tabloda rüzgar türbininin bir günde belirli saat aralıklarındaki tur sayısı verilmiştir. Bu tabloya göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? A. Tur sayısına bakılarak türbinin çevresindeki basınç farkı için yorum yapılır. Bir yerde yüksek basınç varsa, bir başka yerde de alçak basınç varsa rüzgar yüksek basınçtan alçak basınca doğru esecektir. E, bu şekilde basınç farkı arttıkça rüzgarın şiddeti artacak, türbinin tur sayısı artacaktır. E, demek ki mesela bakalım şimdi. E, sabah saat altı sekiz otuz arasında tur sayısı fazla, demek ki basınç farkı fazla diyebiliriz. Ama en fazla ne zaman? on sekiz otuzda yirmi otuz arası. Çünkü üç bin üç yüz defa tur attığını görmekteyiz. En fazla basınç farkı e, son zaman diliminde tabloya göre demek ki bu yorum yapılır. Ve türbinin bulunduğu bölgenin tur sayılarına bir etkisi yoktur. Elbe-, elbette ki etkisi olacaktır. Yanlış. Niye? Çünkü e, rüzgar her yere aynı şekilde esmez ki. Rüzgar esen yerlere bakmamız gerekmekte. E, bundan dolayı yeri önemlidir. C. Türbinin çevresinde en az basınç saat on beş otuzda on yedi arasındadır demiş. E, tabloya baktığımız zaman on beş otuz on yedi otuz arası verilmiş. En az olduğunu görüyoruz ama on beş otuz on yedi dediğinden dolayı sonrasını bilmiyoruz ki. Yani on yedi ile on yedi otuz arasını bilmediğimizden dolayı yorum yapılmaz. D. Türbinin çevresinde sıcaklığın en fazla olduğu saatler, e, altı ile sekiz otuz arasındadır demiş. Burada sıcaklığı e, tam anlayamayız. Niye anlayamayız? E, alçak basınç varsa sıcak hava vardır. E, yüksek basınçta soğuk hava vardır. E, şimdi en sıcak, e, yani bununla alakası olmadığını zaten görmüş oldunuz. O zaman cevap da A seçeneği. Aşağıdaki tablolarda bazı genotip çeşitleri ve genotip çeşitlerinin isimleri verilmiştir. Buna göre genotipleri ve isimlerin doğru eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Saf döl çekinik nasıl olacak şimdi? Bakalım şimdi. E, küçük c küçük c şeklinde olacaktır. Heterozigot e, baktığımız zamansa işte büyük M küçük m heterozigotta birisi baskın diğeri çekinik yani bulunacak ya. Birisi büyük diğeri küçük harfle gösterilecektir. Saf döl baskınsa burada verilenlere göre büyük S büyük S olması gerekmekte. O zaman X'e bakalım şimdi. Küçük c küçük c olacaksa bu A seçeneğimizde yok. E, X'e bakalım. E, B'de var. C'de var. Ve D'ye baktığımız zamansa X e, büyük S büyük S göstermiş. Demek ki yok. Y ise büyük M küçük M olacaktır. Hemen e, bakalım şimdi B seçeneğimize. Y büyük M küçük M doğru göstermiş. E, bir de C'ye bakalım. E, buradaki Y'ye e, büyük S büyük S göstermiş. Yanlış göstermiş. E, Z'ye baktığımız zaman ise büyük S büyük S olacaktır. Yani saf döl baskın olacaktır. E, bu da B seçeneğimizde var. Cevap B seçeneği.
Rüzgar oluşumunu açıklamak isteyen öğrencilerin hazırladıkları düzenekler aşağıda verilmiştir. Birinci öğrenci mumlar ve kağıt, ikinci öğrenci buz parçaları, sıcak su ve kağıt kullanmıştır. Buna göre öğrencilerin oluşturdukları düzeneklerle ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur? A. Her iki öğrencinin düzeneğinde de rüzgar aynı yönde oluşur. Birinci öğrenciye bakalım mı? Burada beş tane mum var. O zaman sıcak olacaktır diyebiliriz. E, sıcaksa alçak basınç alanı hakim olacak. Peki iki mum varsa burası daha soğuk olacak. Soğuksa o zaman yüksek basınç alanı olacak. Rüzgar biliyorsunuz yüksek basınçtan alçak basınca doğru eseceğinden dolayı rüzgar yönü bu şekilde olacak. Peki ikinci öğrenciye bakalım. Buz parçaları var. Burası soğuk olacak. Soğuksa nasıldı? E, yüksek basınçtı. Diğer tarafta sıcak su varmış. E, demek ki burası sıcak olacak. Sıcaksa ne var burada? Alçak basınç alanı hakim. Rüzgar da o zaman ne yapacak? Bu yönde esecek. Yani yönleri zıt, aynı yönde değil. Bu yanlış. B. İkinci öğrencinin düzeneğinde buz parçaları olan kısım yüksek basınç alanıdır. Zaten öyle yazdık. İşte bu doğru. C. Birinci öğrencinin düzeneğinde mum sayısının az olduğu kısımda havanın yoğunluğu azdır demiş. Hava soğuksa e, nedir? Yoğunluk fazladır. E, demek ki bu da yanlış. D. Her iki öğrencinin düzeneğinde de oluşan rüzgarın sürati kesinlikle aynıdır demek yanlış. Çünkü basınç farkı ne kadar fazlaysa rüzgar şiddeti o kadar fazla olacaktır. E, ve kesinlikle dediğinden dolayı doğru kabul etmiyoruz. Demek ki cevap B seçeneği.